Nasıl?
Vallahi baba saatlerdir ağzını bıçak açmıyor. Ne bir lokma yedi ne bir şey. Öyle ruh gibi takılıyor.
Biliyorum. Bana çok kırgınsın. İçin içini yiyor değil mi? Ben de senden hiç farklı değilim. Sevdiklerini kaybetmek konusunda bir kitap yazsam yok satar.
Bu kaybetmek değil ki baba. Ölüm Allah'ın emri. Er ya da geç hepimizin başına gelecek. Ama bu başka bir şey. Ölümden ağır. Bana artık müsaade et baba. Beni yok say. Olur mu? Ben artık duramam buralarda. O eve gelemem. İçim sıkılır. Kalbim daralır. Yapamam.
Peki. Sen nasıl istersen.
Baba! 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 Babam nerede?
Ayşegül ne oldu?
Aradığın adam bulundu. Songül.
Songül ne oluyor?
Bir şey söyle şunlara, iftira atıyorlar bana.
Mümtaz'la buluşan buymuş baba.
Ne?
İkisi birlikte bir otoparkta buluştu.
Ne diyorsun sen kızım?
Sema suçsuzmuş diyorum. İftira atmışlar diyorum.
Biliyorum, biliyorum. Hepsi Zafer'in oyunu.
Ulan sana o kadar yapma dedik, gül gibi kıza kıydın. Ama bunun hesabını soracağım sana.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Lan Sema ya la bu.
Sema?
Ne oluyor Poyraz, anlat bana.
Sendin değil mi?
Hayır, ben değilim. Sen de değilsin.
Kim peki?
Başka biri.
Senin olmadığını nereden bileceğim?
Eğer hain ben olsaydım, sence bu fırsatı kaçırır mıydım Sema? Hı? Ölü taklidi yapabilir misin?
Ne?
Arabanın bagajına kadar dayan, sonrası kolay, tamam mı? Şunu.
Bu niye?
Biraz kana ihtiyacımız olacak. Canın yanacak ama vurulmaktan iyidir, değil mi? Sonuç, Sema Mümtaz'ı takip etti. Sonra da Songül'le buluştular.
Baba yalan.
Şimdi ben Sema'ya mı sevineyim, Songül'e mi üzüleyim?
Baba vallahi sandığınız gibi değil.
Sen buluşmadın mı o adamla ya? Ha? Poyraz göstersene şu görüntüleri.
Ya ver, ver.
Ya vereceğim kızım, getirdim işte. Ne bulduysan söyle.
Bu var, olur mu?
Kızım indir şu silahı ya, indir.
Yok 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 indirmesin. Çok güzel böyle, çok güzel. Çok güzel. Yalnız biraz bana dönerseniz şöyle.
Poyraz oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Poyraz kapat şunu. Kap kapat şunu diyorum sana, kapat.
Ne oluyor Songül? Songül bu iş çığırından çıkıyor.
Ya baba, ben neden böyle bir şey yapayım? Neden kendi kocamı, kendi babamı satayım? Delirdiniz mi siz ya?
E anlat da bilelim Songül.
Baba evet, ben Mümtaz'la buluştum. Hem de kaç kere.
Kızım niye buluşuyorsun Mümtaz'la?
Öldürdüğün doktor yüzünden.
Ne doktoru ya?
Ne, ne, ne diyor bu kız Sadrettin?
İşte sonra doktor bana şantaj yapınca biz Sadrettin'le evine gittik. Orada arbede çıktı, adam düştü öldü baba.
Baba yemin ediyorum kazaydı. Zaten bu Mümtaz ondan sonra bizim peşimize düştü.
İşte sonra da beni sıkıştırmaya başladı. Ama ben direndim baba.
Aileye bak ya. Yani şu ülkeyi terk etseniz ülkedeki suç oranı yarı yarıya düşer. Doktoru öldürmek ne ya?
Kızım adam şerefsizin şantajcının biri. İstemeden oldu diyorum ya.
Peki sen bu Mümtaz'a bir şey verdin mi?
Asla baba, asla. Ben böyle bir şey yapar mıyım? Şuradan şuraya gitmek nasip olmasın.
Songül söyle, yaptıysan yaptım de. Ben sana söz veriyorum, burada kimse sana dokunmayacak.
Ya asla diyorum. Delirdiniz mi siz ya? Siz beni ne zannediyorsunuz?
Ne olursa olsun o kızın karnında senin torunun var ona göre.
Siz bana ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Ben kimseye güvenemeyecek miyim?
Baba vallahi billahi yalan.
Sadrettin, çabuk götür bunu odasına. Her şeyi anlatana kadar odasından çıkmayacak.
Tamam baba yürü hadi yürü.
Baba yemin ediyorum ben bir şey yapmadım. Bu Poyraz bizimle top oynar gibi oynuyor.
O doktor için de konuşacağız seninle.
Tabii tabii konuş baba ya. Konuş, al oğlunu karşına. Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsun? Niye cinayet işliyorsun? Bir daha yaparsan ağzına biber sürerim de.
Ayşegül.
Konuş.
Birader seni de neredeyse vuracaktım.
Çüş.
Olsun ya, ne olacak, gel ne zaman istersen gel. Yalnız bu mevsim Poyraz'ı vurma mevsimi değil. Bana güzel dayak atılır bu mevsimde.
Poyraz olmasaydı ben belki şimdi toprağın altındaydım.
Yalnız bu sitem Bahri Baba'ya ise eğer... onun her şeyden haberi vardı.
Yok artık. Eh be baba, sen de ne oynadın be?
Haberi var mıydı gerçekten?
Ulan sen var ya, yat kalk o karnındaki çocuğuma dua et benim. Yoksa seni var ya burada çoktan gebertmiştim.
Ah Sadrettin, yemin ediyorum sana ben yapmadım. Poyraz yaptı.
Lan sabah da Sema yaptı diyordun. Sus, konuşma sus. Bu odadan dışarı çıkmayacaksın.
Ah Sadrettin ne olur.
Aramızdaki böceği de bulduğumuza göre bana artık müsaade.
Ben bırakırım seni.
İstemez, sağ ol.
Uzatma be kızım.
Uzar Sefer. Bu iş daha çok uzar.
Poyraz hadi biz de gidelim.
Poyraz. Bir saniye. Ne yapmak istediğini anladım. Ama beni kurtarmana gerek yok. Doğru ya da yanlış, ben her şeyin hesabını veririm.
Biliyorum baba. Ben, ben Ayşegül için yaptım. Size çok kızgındı.
Ayşegül için. Sadece bu seferlik.
Merak etmeyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.